Kardeşimize verdiğimiz makinenin fındık kırım çekimi. Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. 250 gram kırıma başladı. Makinamız 250 gram, 500 gram, 1 kilogram olarak planlanmıştır. Hasan kardeşimizi de çekelim.
Evet, şimdi kabuğu ve taneyi görelim de.
Evet, şimdi kabuğu ve taneyi kırım sonuçlarını görelim hep birlikte.
Yok, ben makineyi gerçekten beğendim. Açık konuşayım. Makineyi beğendim Ömer. Bu ötekiler gibi değil yani.
Evet, Allah razı olsun abi. Evet.
Ben gördüm, biliyor musun? Haberler bakayım, makine güzel.
Bu tamam işte bu. Ne o? 130 saniyede kırıyor. 130 saniye demek bize o dünyayı kazandırır.
Evet.
Bu makineye daha ne bu var? Oho. Anlamıyorum.
Evet, kırım başladı. Gördüğünüz gibi tane yok, kırık yok. Kabuk hiç birbirine karışmıyor.
Şeyler de güzel.
Evet. Öyle yani. Makinamız elektronik devrelidir. Fındık takip sistemi olduğundan hatasız kırım yapmaktadır. Gördüğünüz gibi sıfır hata.
Kırımımız bitmiştir.
Dünyada böyle bir kırım bir tek Ömer ÇATAK yapar. Herkes bunu görebilir belki.
Evet, aynen doğru. Aynen doğru. Evet.
Hayırlı uğurlu olsun
Sağ ol.
Teşekkür ederiz abi.
Hasan kardeşim.
Doğru.